Biliyorum yine dostluğa dönük sözüme takıldın. Yalansa söyle. Közleri küllenmiş, alevi sönük. Kalbimde sıkıldın, yalansa söyle. Ayak seslerini gönlüm duyunca, gönlünü bekledi günler boyunca. Leyla'nın yerine kader koyunca, aşk için yakıldın, yalansa söyle. Unutkanlığın var, başka silgin yok. O yüzden hakkımda fazla bilgin yok. Tavrın anlattı ki aşkla ilgin yok. Dost diye bakıldın, yalansa söyle. Farklı bir yürekte yer bulduğumu, boğazıma kadar dert dolduğumu, bundan böyle ona yar olduğumu öğrenip yıkıldın, yalansa söyle. Bazen bir tabela yazısı gibi, bazen de define kazısı gibi. Sonunda boş kalbin sızısı gibi göğsüme çakıldın, yalansa söyle. Göğsüme çakıldın, yalansa söyle, söyle.